Miray, uzaylı dans açıp oynayalım mı?
Evet.
Tamam. Hangisini açalım?
Ee, tamam.
Bence dedeyi açalım. Açıyorum. Açıldı. Hadi oynamaya başla. Televizyona doğru dön.
Tamam.
Onun yaptıklarını yap.
Tamam. Bir şey yapacağız.
Geldi dede.
Tamam mı?
Dön. Oo, aynı dede gibi oldun. Ah, yere düştü. Hadi geldi. Bak. Yaptıklarını yap şimdi onun.
Tamam.
<laughs> Hadi oyna.
Evet.
Miray bir anda durdu bu. Sağda bir şey var. Yok, solda. Biri var. Bakalım mı?
Evet.
Eyvah Miray, burada uzaylı var. Bak. Görüyor musun, hem de yeşil. Hemen bunu değiştirelim bence. Uzaylıya bak, oynuyor bir de orada.
Ben
Ay, ne yapacağız şimdi? Eyvah eyvah. Bizim eve de her şey geliyor. Oynuyor bir de. Bunu değiştirelim bence, gitsin.
tamam.
Miray hala devam ediyor. Değiştirirsek acaba gider mi?
Da.
Gider mi? Ya gitmezse?
Bunu size asalım mı?
Bence değiştirelim ya. Bak yürüyor, buraya geldi şimdi.
Ben
Miray yanında, kaç çabuk şuraya. Kaç. Miray geldi, ne yapacağız? Gel tut elimi. Nereye gitti? Miray yanıma geldi. Miray. Miray buraya geldi, ne yapacağız? Üstünden geçeceksin, dur. Şimdi ışınlandı. Gel bak, küçüldü. Galiba gidiyor. Evet Miray gittikçe küçülüyor. Hii, minnacık kaldı. Ay büyüdü yine. Hı, küçülüyor, küçülüyor. Tamam, gidiyor Miray. Miray gitti uzaylı artık yok. Çak bakalım. Aferin. Şimdi bence oynamaya devam edelim.
hocam görüşürüz.
Değil mi? Videoyu kapatalım hemen.
Bye.